Sevgili yoldaşlar, gündeme geldiği ilk günden bugüne öğretmenler bu kanunu bu haliyle kabul etmeyeceklerini her ortamda, her platformda ifade ettiler. Defalarca basın açıklamaları gerçekleştirildi. Meclise mektuplar yollandı. Öğretmenler odalarında bildiriler okundu. Okullarda kokartlar takıldı. En son iki Kasım'da on binlerce öğretmenin katılımıyla iş bırakma eylemi gerçekleştirildi. Ancak yetkililer öğretmenlerin bu haklı çığlığını duymazdan gelmeye devam ettiler. Fakat bizlerin örgütsel olduğu kadar hukuksal olarak da mücadelesi sürüyor, sürecek. Yarın Anayasa Mahkemesi kanunu esastan görüşmek üzere bir araya geliyor. Anayasa Mahkemesi'nin hukukun gereğini yerine getireceğine olan inancımızla bugün bir basın açıklaması gerçekleştiriyoruz.